Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç. Dış Basında Türkiye programımızda yine karşınızdayım. Bugün yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi beş. Şimdi yabancı basında Türkiye'yi konu alan haberlere birlikte göz atalım. İlk haberimiz The Guardian'dan. Türkiye'nin Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, hız sınırını çok aşarak çektiği bir video nedeniyle para cezasına çarptırıldı. Bakan, geçtiğimiz pazar akşamı Ankara yakınlarında bir otoyolda otomobil kullanırken çektiği bir videoyu sosyal medyada hashtag TurkeyAccelerates etiketiyle paylaştı. Görüntülerde halk şarkıları dinlerken ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmalarından kesitler eşliğinde hız yaptığı görülen Uraloğlu'nun saatte iki yüz yirmi beş kilometre hızla ilerlediği belirtildi. Bu olay hem hukuki hem de sosyal açıdan dikkatleri üzerine çekti. Reuters'tan gelen bir haberse Ukrayna ve Rusya arasındaki krizle ilgili. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenskiy, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le yapılabilecek barış görüşmeleri için Türkiye, Körfez ülkeleri ya da Avrupa ülkelerinden birinin ev sahipliğini üstlenebileceğini açıkladı. Türkiye'nin bu süreçte potansiyel bir arabulucu olarak öne çıkması özellikle bölgedeki diplomatik önemini bir kez daha gündeme taşıyor. Orta Doğu basınına bakacak olursak, İran'da Türkiye ve İran Dışişleri Bakanlıkları arasında yapılan üst düzey görüşmeler dikkat çekiyor. İran Dışişleri Bakan Yardımcısı Abbas Arakçi ve Türk Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, iki ülke arasındaki Yüksek İlişkiler Konseyi'nin yeniden toplanması çağrısında bulundu. Görüşmelerde İran'ın nükleer müzakereleri de gündeme geldi. Türkiye'nin bölgede diplomatik bir arabulucu rolünü üstlenmesi ve İran'la bu yönde işbirliği yapması vurgulanıyor. Yunan basını ise Türkiye'yi tarihsel ve güncel konular üzerinden ele almaya devam ediyor. Ta Nea gazetesi bin dokuz yüz yetmiş altı yılındaki ünlü Hora krizini tekrar gündeme taşıdı. Ayrıca Ukrayna lideri Zelenski'nin Türkiye'yi barış görüşmelerine ev sahipliği yapabilecek bir ülke olarak işaret etmesi de dikkat çekti. Yunan basınında yer bulan bir diğer haber, Libya'da Türkiye ve Yunanistan arasında deniz hukuku üzerinden yaşanan rekabeti işliyor. Son olarak Rusya'dan TASS Haber Ajansı'nın aktardığı bir gelişme, Somali kendi topraklarından ilk uydusunu fırlatmaya hazırlanıyor. Türkiye'nin bu projeye teknik destek sağlaması, Somali'nin uzay teknolojisi alanındaki ilerlemesine katkı sunuyor. Somali yetkilileri bu girişimin teknolojik bağımsızlık yolundaki önemli bir adım olduğunu ifade etti. Türkiye ve Somali arasındaki bu tür işbirlikleri eğitim ve teknoloji alanında daha fazla ortak projeye kapı aralıyor. Bugün için dış basından seçtiğimiz haberler bu şekildeydi. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere sevgili dinleyiciler. Hoşça kalın.
Fason Radyo.